Boş lafla rüzgarla çıkılmaz bu yola. Sen düz git, ben zaten o yana bu yana. Yokluğun.
Blefarospazm göz kapağının istemsiz kasılmasıdır. Daha çok 40 yaşın üstündeki bayanlarda sık görülür. Hasta göz kaslarının kendi istemi dışında kasılması sebebiyle göz kapaklarının sıkılması olayıdır. Bu kişileri etkiler sosyal yaşantısında ve her zaman başkalarının bir yardımına ihtiyaç duyar. Bu gibi hastalarda tedavisinde botulinum toksini kullanılır. Göz çevresine belli noktalara botulinum toksini yapılarak bu spazm ortadan kaldırılır.
Boş lafla rüzgarla çıkılmaz bu yola.